Evet, ÖSYM benzer sorulara devam ediyoruz, izleyelim. Dikdörtgen şeklindeki karton uzun kenarına paralel olan bir doğru boyunca keserse çevreleri yüzer birim olan e, özdeş iki dikdörtgen karton. Bakalım. Hop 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 hop. Bu dikdörtgeni uzun kenarı paralel bir şekilde kesildiğinde çevreleri yüzer birim olan özdeş iki dikdörtgen elde etmiş karton. O zaman şurayı eşit bölmesi gerekir değil mi? Zaten paralel kesmişti. O zaman gelin buraya A A diyelim. Harika. Şurada iki B diyelim. Neden iki B dedim birazdan anlayacaksınız. Bir tanesinin çevresi yüzer birim olduğu için yazalım şuraya. iki A artı dört B'miz yüz olsun. Peki aynı dikdörtgeni, aynı dikdörtgeni devam ediyoruz. Kısa kenara paralel bir doğru boyunca keserse, yani şöyle keserse, harika, şöyle keserse çevreleri seksener birim olan özdeş iki karton elde ediyormuş. O zaman oraya iki B iyi ki almışım. Bak neden aldığımı anladığını sanıyorum. Şurası iki A, şurası iki A, burası iki A oldu. seksener olduğuna göre dört A artı iki B'mize seksen geldi. Dolayısıyla diyor bu kartonun çevresi nedir diyor. Yani benim aradığım şey bu kartonun çevresi dört A artı dört B arıyorum. Ben burada istesem A, B'yi ayrı ayrı bulabilirim ama direkt toplarsanız altı tane A artı B'nin yüz seksen olduğunu ve A artı B'nin otuz olduğunu göreceksiniz. E, A artı B otuz ise çevre dört A artı B değil miydi? A artı B yerine otuz yazarsak cevap yüz yirmi olacaktır. Tekrarlayalım. Önce uzun kenar paralel şekilde kesildiğinde özdeş iki tane çevreleri yüzer birim olan kartonlar elde etmiş. O zaman iki artı dört B'miz yüz. Peki e, kısa kenara paralel şekilde kesildiğinde özdeş iki tane karton çevreleri seksener birim. O zaman iki B'yi B B böldük. dört artı iki B'de sekseni verdi. Oradan artı B otuz geldi. Çevre dört artı dört B'den yüz yirmidir. Devam. Çerçevenin eni bir birim. Dıştaki dikdörtgenin çevresi otuz iki. İçteki dikdörtgenin alanı yirmi iki ise içteki dikdörtgenin köşegen uzunluğu kaçtır diye sormuş. Şimdi bak şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. Bak çok easy, çok güzel bir soru. Şurada bir değil mi? bir. O zaman büyüğünün bir kenarı ne oldu? Çünkü eni bir ya şu. O zaman buraya ne geldi? A artı iki geldi. Aynı şekilde şurası da bir. E şurası da bir olunca şurası ne geldi boydan boya? B artı iki geldi. Dış çevre diyor. Hadi dış çevreyi toplayalım. A artı iki, A artı iki, B artı iki, B artı iki. Yani şöyle yapalım. A artı iki ile B artı ikiyi toplayıp iki ile çarparsam tüm çevreyi verir. otuz ikiymiş. Buradan içeriği toplayalım. A artı B artı dört. otuz iki ikiye böldüm. on altı eşit. A artı B'miz kaç geldi? on iki geldi. Kenarda dursun. Peki içtekinin alanı A B değil mi içtekinin alanı A B? Hadi yazalım. A çarpı B nedir içeridekinin alanı? Direkt yirmi ikidir. Güzel. Peki A çarpı B'yi biliyorsan, A artı B'yi biliyorsan A kare artı B kareyi nasıl geçersin? Genel bildiğim için şunu yazacağım direkt. A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare. E, A B zaten yirmi iki. Şurası yirmi iki. E, A artı B de on iki. Hadi yapalım şimdi. yüz kırk dört eşittir. A kare artı B kare artı iki tane yirmi iki kırk dörde eşit. Karşıya attım.
A kare artı B kare kaç geldi? yüz. Peki A kare B kare yüz ise bize bunun köşegenini sormuş. Pisagor teoreminden şuraya C dersek C kare yüz olmuş oldu. O zaman C'miz kaç geldi? on. Bravo. Tekrarlayalım. Önce A ve B dedim. N'leri bir bir olunca burası B artı iki, burası da A artı iki oldu. Büyüğünün çevresini topladım. A artı iki artı B artı iki, A artı iki artı B artı iki. iki tane var yani o şekilde. otuz ikiden artı B on iki kenarda dursun. Sonra A çarpı B içerinin alanı yirmi iki olur. A B de yirmi iki kenarda dursun. A artı B'yi biliyorsam, A çarpı B'yi biliyorsam A kare artı B kareye geçebilirim. Nasıl? A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kareydi. Ha, direkt A kare artı B karenin A artı B'nin karesi eksi iki A B olanlar zaten yapsın. Ben hani hep bu genel olarak kullanıyoruz, o yüzden yazdım. yüz kırk dört eşittir A kare B kare artı iki A B yani kırk dört. Kaç yaptım? yüz. A kare B kare yüz. E zaten A kare B kare bunun karesi değil miydi Pisagor'dan? Ya C'miz kaç geldi? on geldi. Umarım anlatabildim. Devam. Soruyu beraber okuyalım. Diyor ki dikdörtgen şeklindeki bir halı bir yüzü beyaz, diğer yüzü gri olmak üzere kısa kenarları askıya paralel. Bak şöyle askıya paralel bir şekilde asılıyor. Yani gri olan şurası. Şu bölge arkası gri. Görünen gri bölgenin alanlar oranı üç bölü dört olduğuna göre halının uzun kenarı kaç birimdir diye sormuş. Şimdi bu halıların, halıların şu kenarları eşit mi? Eşit. Harika. Eşit mi? Eşit. Çok güzel. Peki size bir şey soracağım. Şu da bir dikdörtgen. Paralel ya sonuçta. Halımız dikdörtgendi zaten. E buralarda dikdörtgen. Kenarları aynıysa bu dikdörtgenlerin alanları üç S dört S ise bunun kenarı üç K ise bunun kenarı dört K olması gerekmez mi? E, bir kenarları eşit. E, çarpımı kadar olacağına göre e, eşitse diğeri üç K'ya dört K olmak zorunda ki üç S dört S olsun. Şimdi bu halı katlanmış ya. Açalım halıyı. Şöyle asılmış ya. üç K ise burada ne geldi? üç K geldi. Yine aynı halıyı tekrar açalım yukarı doğru. dört K ise burası dört K geldi. E bu halıyla bu halı aynı değil mi? Aynı. Nedir bunun uzun kenarı? altı K artı sekiz. Nedir bunun uzun kenarı? sekiz K artı dört. Buraya atalım. iki K eşittir dörtten K kaç geldi? iki geldi. O zaman iki yerine yazarsak üç kere iki burası altı, üç kere iki burası altı, yirmi geldi. dört kere iki burası sekiz, dört kere iki burası sekiz, yirmi geldi. Yani istediğin yere koy yirmi, yirmi. Halımızın uzun kenarı yirmi olduğu tekrarlayalım. Öncelikle bir yüzü beyaz, bir yüzü gri olacak şekilde. Demek ki şu şekilde katlanarak koyulmuş. Bu alan üç S, burası dört S'miş. E bu kenarlar aynı mı? Aynı. E paraleller, dikdörtgenler bu tarafa geldi. E üç S dört S bir kenar eşitse buraya üç K dört K dedim. Sonra bu halıyı açtım. üç K üç K sekiz. Bunu açarsam dört K dört K dört geldi. E altı K artı sekiz, sekiz K artı dört eşittir K iki buldum. Yani yazınca altı altı on iki yirmi geldi. Bu halının uzun kenarıdır. Devam. Alanları eşit olan dört dikdörtgen var ve bu şekil oluşmuş. Bunun çevresi yetmiş altı olduğuna göre demiş. Bu eş üç dikdörtgenden, bak bunlar eş üç dikdörtgenden e, birinin çevresi nedir demiş. Güzel, bunlar eş üç dikdörtgen, bu da diğer. Alanları hepsinin eşit olduğuna göre sekizin şuraya sekiz on iki dediği için ortak katı yirmi dört alıyorum. üç K dersem şuraya kaç K gelir? iki K, çünkü bak bu da yirmi dört K, bu da yirmi dört K. Bak hepsi eşit geldi. Alanları hepsinin eşit geldi.
Sonra, sonra bu şeklin çevresi yetmiş altıymış. Gelin toplayalım. Şuradan başlayalım. sekiz artı iki K, sekiz artı iki K. Şurası on iki. on iki artı. Şuraya da iki K gelince yine sekiz artı iki K. sekiz artı iki K. Sonra şuraya kadar geldik ya. sekiz, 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 sekiz. bir, iki, üç, dört tane de sekiz var. Artı üç K, üç K, üç K. Yani dokuz K geldi. Dikkat et. Neresi kaldı? Şurasıyla şurası kaldı. Onlar uzunlukla fikrim yok. Ne kadar yukarıda ne kadar alçakta, yani şunun yerini bilemediğim için şunu diyebilirim. Tam on iki miydi? on iki idi. on ikiden şuraya üç K geldi. Buraya üç K geldi. Buraya da üç K gelince şuralara ne kalmış oldu? on iki eksi dokuz K. on iki eksi dokuz K. Aslında bu son yaptığımda ne anladık biliyor musunuz? Zaten bunlar buraya geldiği için bu, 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 bu toplamı direkt on ikidir de oluyor. Bak bunlar gidiyor çünkü. Ama biz ne yaptık? Bu üç K, üç K, üç K alıp buraya da ayrıyetten on iki eksi şunları çıkararak yazdık. Sıkıntı yok. Eşittir. Herkes anlasın diye çok ayrıntılı anlatmak istiyorum arkadaşlar. yetmiş altı. Buradan iki K, iki K, dört K geldi. dört K. sekiz, on iki, yirmi. yirmi sekiz, otuz iki daha altmış, yetmiş iki geldi. Artı yetmiş iki eşittir yetmiş altı. Karşıya attım. dört K'mız dört geldi. Allah korusun kabir geldi. Peki kabir gelirse burası iki geldi. Burası da üç geldi. Bize eş olan üç dikdörtgenden birinin alanını sormuş. O da üç kere sekizden yirmi dört olacaktır. Tekrarlayalım. Öncelikle bu dört dikdörtgenin de alanları eşitmiş. O zaman buraya on iki ile sekiz ortak katı yirmi dört olduğu için buraya iki K dersem yirmi dört K, buraya da üç K dersem yirmi dört K oldu. Çok güzel gidiyoruz. Çevresi yetmiş altı vermiş. Hadi başladım. sekiz artı iki K, on iki artı iki K artı sekiz. Şuraya kadar geldim. Sonra dört tane sekiz var içeride. Çünkü çevreyi bulurken şunları hep geziyorum ya. Güzel. Artı dedim. üç K, üç K, üç K'yı aldım. Sonradan da şuraya düşenler kaldı ya. üç K'lar buraya geldiği için on ikiden de dokuz K çıkarsa oraya veriyor derdim. Zaten buradan şu ortaya çıkıyor. Zaten bu, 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 bu direkt zaten buraya gelecek on ikidir de diyebiliriz. Bak gidince on iki kaldı zaten. Ve topladım, yetmiş altıyı buldum. Ve buradan K bir geldi. K bir ise bir kısa kenarı üç geldi. Zaten birinin alanını sormuşmuş. yirmi dörttür cevap. Karede görüşmek üzere. See you.